Hadrian Kapısı, Üç Kapılar milattan sonra yüz otuzda Roma İmparatoru Hadrianus'un Antalya'ya ziyareti onuruna anıtsal bir zafer takı olarak inşa edilmiş. Kapı, surun bir parçasıymış fakat zamanla sur kalıntılarının yıkılmasıyla gün yüzüne çıkarılmış. Kapının her iki yanında bulunan kuleler Roma döneminde şehir surlarının bir uzantısı olarak yapılmış. Batı kulelerine Selçuklu döneminde ekleme yapılmış. Günümüzde batı kulelerinden on beş metre, doğu kulesinden ise yaklaşık elli metre uzunluğunda sur duvarları devam etmektedir. Surların büyük bir kısmı ise bin dokuz yüz otuz yedi yılında yıkılmış. Beyaz mermerden yapılmış üç kemerli anıtsal bir, e, zafer takı olarak karşımızda gördüğünüz gibi duruyor. Kapının her iki yanında farklı dönemlere ait iki kule, güneydeki Julia Santa Kulesi Roma dönemine aitken kuzeydeki kule antik çağ temel üzerine Selçuklu döneminde yeniden inşa edilmiş. Kapı, Korint düzeninde sütunlar ve meyve, çiçek kabartmaları gibi zengin süslemelere sahip. Kapı eskiden şehri çevreleyen ve Helenistik Roma, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı gibi çeşitli dönemlerin izlerini taşıyan sur duvarlarının bir parçasıymış.
Dediğim gibi bu surların büyük bir kısmı bin dokuz yüz otuz yedi yıllarında yıkılmış. Kapı ve yanındaki kuleler sur kalıntılarıyla birlikte şehrin en iyi korunmuş tarihi yapılarından biri olarak günümüze kadar gelmiş. Kapının iki yanındaki farklı dönemlerden kalma kuleler, güneydeki Jules Santa Kulesi Roma döneminden, kuzeydeki kulenin, e, altı Antik Çağ, üstü Selçuklu dönemi ve Eskişehir surlarının kalıntıları burada yer alıyor. Müthiş Hadrian Kapısı tüm haşmetiyle karşımızda. Hadrian Kapısı'nın üst kısmında taç veya friz üzerinde bitkisel motifler, geometrik desenler ve aslan başları gibi dekoratif kabartmalar ve işlemeler bulunur. Burası KALEİÇİ'nin ana giriş kapılarından biri. Antalya'da ayakta kalmış, hakikaten iyi korunmuş Roma dönemi eserlerinden bir tanesi diyebiliriz. Kale içine buradan Hadrian Kapısı'ndan girişimizi yapıyoruz. Kale içine açılan bu görkemli kapının tarihçesi zamanla şehir surları tarafından kapatılmış ve uzun yıllar kullanılmamış. bin sekiz yüz seksen iki yılında sur kalıntılarının yıkılmasıyla yeniden ortaya çıkarılmış ve bin dokuz yüz elli dokuzda büyük bir restorasyon görmüştür. Çevredeki zemin yükseldiği için kapı yaklaşık bir buçuk metre aşağıda kalmıştır. Hadrian Kapısı özellikle Kaleiçi Old Town Festivali gibi etkinliklerin ana merkezinden biri olup çevresinde sergiler, konserler, dans gösterileri, çocuk atölyeleri ve doğaçlama komedya gösterileri gibi sanatsal aktiviteler düzenlenmektedir. Şu anda burada bir resim sergisi çalışması yapılmakta. Biz de bu çalışmalar hakkında bilgi alıyoruz.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Çalışmanın bir ismi var mı acaba?
Çalışmanın bir ismi yok. Antalya. Somut, soyut, somut zaten. <laughs> Antalya.
Yağlı boya çalışması mı oluyor?
Yok bu şey akrilik boya.
Aferin.
Akrilik boya. Akrilik boya daha şey e, hızlı kuruduğu için. Böyle alanlarda daha kolay.
Kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun.
Dar taş sokakları, butik otelleri, restoranları, barları, hediyelik eşya dükkanları ve sanat galerileri ile canlı bir kültür sanat turizm ve eğlence merkezi olarak hizmet vermekte. Sokağa bakan cephede az pencere, üst katlarda ise bol pencereli cumbalı evler bulunur. Merkezinde evin mahremiyetini sağlayan yüksek duvarlarla çevrili taşlık avlu yer alır. Zemin katlar depo ve hizmet, üst katlar ise yaşam alanı. Odalar sofa ile birbirine bağlanır. Sıcak iklimi nedeniyle evler gölge, taşlık ve havalandırmayı ön planda tutan bir tasarıma sahiptir. Kale içindeki önemli yapılar arasında restore edilmiş birçok konak bulunur. Kale içindeki tarihi yapılar butik otel, pansiyon, restoran, kafe, hediyelik eşya, el işi dükkanı, müze, sanat galerisi gibi farklı işlevlerde kullanılıyor. Cami, medrese, türbe, özgün ya da dönüştürülmüş işlevleriyle varlıklarını sürdürmekte. Mermerli plajı yakınındaki tarihi konaklar, Suna ve İnan Kıraç Kaleiçi Müzesi, Ayayorgi Kilisesi, Kesik Minare Camii, Dar Sokak Evleri, evlerin çoğu on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısı ile yirminci yüzyılın başlarında inşa edilmiştir. Ancak bölge milattan önce ikinci yüzyıldan beri yerleşim yeridir. Evlerin ticari ve kültürel amaçlarla onarılarak yeniden hizmete girmesi ise özellikle son yıllarda yoğunlaşmıştır. Evlerin restorasyonu bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Turizm Bakanlığı'nın girişimiyle başlamıştır. Ancak günümüzde de özel mülkiyetler ve farklı kurumlar tarafından farklı zamanlarda restorasyon çalışmaları devam etmektedir.
Dar taş sokakları, cumbalı tarihi evleri ve antik limanıyla ünlü olan Kaleiçi adeta bir açık hava müzesidir. Kale içinde bulunan birçok tarihi eser bulunmaktadır. Bunlar Yivli Minare ve Külliyesi, Selçuklu dönemine ait Antalya'nın simgelerinden ilk Türk İslam eseridir. Hıdırlık Kulesi, milattan sonra ikinci yüzyıla ait olduğu düşünülen deniz feneri amaçlı kullanılan tarihi bir yapıdır. Kaleiçi Yat Limanı antik çağlardan beri kullanılan, günümüzde de canlılığını koruyan modern bir limandır. Saat Kulesi ikinci Abdülhamit zamanında yapılmıştır. Kesik Minare Camii, antik bir tapınaktan kiliseye ardından camiye çevrilmiştir. Bu surların içinde kiremit çatılı üç bin kadar ev bulunmakta. Evlerin karakteristik yapıları Antalya'nın sadece mimari tarihi hakkında fikir vermekle kalmaz, aynı zamanda bölgedeki yaşam tarzını, gelenek ve görenekleri en iyi şekilde yansıtır. Surlar içindeki dar sokaklar limandan yukarıya duvar boyunca uzanmakta. Labirent sokakları arasında kimi zaman cumbaların, kimi zaman ağaçların gölgesinde yürür, karşınıza çıkan her evde, dalında gördüğünüz her portakalda ya da her yanı sarmış begonvillerde kendinizden geçersiniz. Antalya'nın bence en güzel, güzide tarihi turistik bölgesi.
Güneşin artık terletmediği, teninizi tatlı tatlı yaktığı bir Kasım günü öğleden sonra gider, sokaklarında kaybolursunuz. Burası aynı zamanda şehrin en canlı bölgesi. Kale içinde harika bir tarih yatıyor. Bölgeye girdiğiniz anda farklı tarihi dokuları hissedebiliyorsunuz. Kültür ve Turizm Bakanlığı bin dokuz yüz seksen dört yılında günümüzde koruma altına alınmış olan kale içinde yapılan restorasyon projesiyle FIJET yani Dünya Turizm Yazarları ve Gazetecileri Federasyonu tarafından turizmin Oscar'ı olarak kabul edilen Altın Elma ödülüne layık görülmüştür. Canlılığını ve ritmini her daim koruyan kale içinin begonvillerle süslü yöresel ürünler ve hediyelik eşya satan dükkanlarından alışveriş de yapabilirsiniz. Kale içindeki bu yapı Şehzade Korkut Camii, halk arasında Kesik Minare Camii olarak bilinir. Aslen milattan sonra ikinci yüzyılda Roma Tapınağı üzerine milattan sonra beş ve altıncı yüzyılda Bizans Kilisesi, Panagia Kilisesi olarak inşa edilmiş. Selçukluların Antalya'yı fethinden sonra camiye çevrilmiş.
Osmanlı döneminde onarılarak ikinci Beyazıt'ın oğlu Şehzade Korkut'un adıyla anıldı ve minare eklendi. bin sekiz yüz doksan altıdaki büyük yangında hasar gördü ve minaresinin ahşap külahı yandı. Roma döneminden kalan tapınak temelleri ve devşirme yapı malzemeleri Agora'dan alınmış bulunmaktadır. Bizans dönemine ait kilise yani bazilika, yapının üst örtüsü başlangıçta ahşap olduğu, sonradan kubbe eklendiği anlaşılmıştır. Selçuklu ve Osmanlı dönemlerine ait yapıyı camiye dönüştürme ve onarım aşamalarının mimari izleri, örneğin Selçuklu döneminde camiye çevrilmesi ve Şehzade Korkut döneminde minare eklenmesi görülmektedir. Restorasyon çalışmalarında yapının Antik Çağ, Roma, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı izlerini barındıran açık hava müzesi niteliğini taşıdığı belirtilmiş, iç ve dış mekanındaki bu tarihi kalıntıların cam bölmelerle sergilenmesi planlanmıştır. Yapının çevresi de Arkeopark olarak düzenlenmiştir. Tüm bu kalıntılar camiyi Antalya'nın farklı medeniyetlere ev sahipliği yapmış tarihin önemli bir kanıtı haline getirmektedir. Farklı medeniyetlerin izlerini taşıyan bu yapı güncel restorasyon çalışmalarıyla hem ibadet hem de Arkeopark Müzesi işlevi görmesi planlanan önemli bir kültür varlığıdır.
Kale içinde yer alan Yenikapı Rum Kilisesi, tarihi ve mimari özellikleriyle bölgenin önemli kültürel miraslarından biridir. Aynı zamanda Aziz Alpius Kilisesi Küçük Rum Kilisesi olarak da bilinmektedir. Kiliseye batı yönünde yer alan kemerli bir kapıdan girilmektedir. Kapının iç yüzünde Yunanca ve Karamanlıca yani Türkçenin Rum alfabesiyle yazılmış şekli bir yapı yazıtı bulunmaktadır. Kapının iki yanında birer, kuzey ve güney cephelerinde ise üçer olmak üzere toplam sekiz adet kemerli penceresi vardır. Süslemeler pencereler arasında tavana kadar yükselen bitkisel başlıklı yarım sütunlar yer alır. Sütunların arasında pencere kemerlerinin üzerinde ise alçıdan yapılmış madalyonlar ve içlerinde aziz tasvirleri işlenmiştir. Yapının on dokuzuncu yüzyıl Osmanlı dönemine ait olduğunu göstermektedir. Kilise, Osmanlı döneminde Rumların yoğun olarak yaşadığı Kılıçaslan mahallesinde kiliselerin yoğun olduğu bölgenin merkezinde yer almaktadır. Günümüzde zaman zaman Rus Ortodoks Kilisesi olarak da anılmaktadır. Yapım tarihi bin sekiz yüz kırk dört yılında tamamlandığı anlaşılmaktadır. bin dokuz yüz yirmilerin başlarındaki nüfus mübadelesi sırasında terk edilmiş ancak özgün kilise fonksiyonunu koruyarak günümüze ulaşmıştır. iki bin on bir yılında restore edilmiş ve Antalya'daki Rus toplumun ibadetine açılmıştır. Yenikapı Rum Kilisesi, KALEİÇİ'nin çok kültürlü geçmişini ve mimari zenginliğini günümüze taşıyan önemli bir anıtsal yapıdır. Burası da Aziz Alpius Kilisesi'nin yanındaki Küçük Rum Kilisesi olarak bilinir. Yapım tarihi bin sekiz yüz kırk üç bin sekiz yüz kırk dört olarak geçer. Mübadele döneminde terk edilmiş, iki bin dokuzda Ekümenik Patrikhane tarafından satın alınmış ve restore edilerek iki bin on birde tekrar ibadete açılmış bir kilisedir.
Ayrıca Muratpaşa Belediyesi'nin başlattığı bir projeyle Kaleiçi evlerinin ve konaklarının tarihi ve hikayeleri belgesel haline getirilerek kare kodlarla evlerin kapılarına asılmıştır. Antalya'da çoğu yeri gezdik. Burası da çok sıcak bir yer. Adeta Antalya'nın kalbi burada atıyor diyebiliriz. İçeride ne ararsanız var. Kafe, bar, hediyelik eşya, pastane, lokanta diye uzar gider bu liste. Restoranları fena değil ama herhangi bir yerde karnımızı doyurup gece eğlenmeye çıkmadık. Çıksaydık güzel mi olurdu, olmaz mıydı bilemiyoruz ya da deneyimini yaşayan arkadaşlar yorumlarda artısıyla eksisiyle yazarsa bilgilenmiş oluruz. Barların yanında restoranlar ve yeni nesil kahveciler bulunuyor. Fakat şehrin içine yatırım yapması gereken bu işletmeler tedarik, temizlik, ulaşım, gürültü, yangın güvenliği ve çöp toplanması gibi sorunların olduğu bu bölgeyi her geçen gün daha da zorluyor durumu oluşmaktadır. Haşim İşcan Mahallesi'nde bulunan Antalya Atatürk Evi ve Müzesi, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün Antalya ziyaretinde kaldığı konağın birebir kopyasıdır. Atatürk Antalya'yı ilk kez altı Mart bin dokuz yüz otuz tarihinde ziyaret etmiş ve bir hafta boyunca bu konakta kalmıştır. Bu ziyaret sırasında hiç şüphesiz ki Antalya dünyanın en güzel yeridir şeklindeki ünlü sözünü söylemiştir. Atatürk kenti daha sonra iki kez daha bin dokuz yüz otuz bir ve otuz beş yıllarında ziyaret etmiştir. Bina iki katlı, dikdörtgen planlı, taş, tuğla duvarlı mütevazi bir Antalya evidir. Atatürk'ün konaklaması için valilik tarafından tahsis edilmiş ve Antalyalılar tarafından sade ama temiz eşyalarla donatılmıştır.
Bu özgün yapı zamanla yıpramış ve yıkılmıştır. Günümüzdeki bina aslına uygun olarak yeniden inşa edilmiş ve bin dokuz yüz seksen altı yılında Atatürk Evi ve Müzesi olarak ziyarete açılmıştır. Müzenin içinde Atatürk'ün özel eşyaları, fotoğrafları ve Cumhuriyet tarihine ait belgeler barındırır. Odaların içine girmek yasak olsa da kapılarından tüm ayrıntılar rahatlıkla görülebilmektedir. Giriş katı Atatürk'ün Antalya ziyaretinde çekilmiş fotoğraflarının sergilendiği bir bölüm bulunmakta. Bu fotoğraflar aynı zamanda bin dokuz yüzlü yılların başındaki Antalya'sına da ışık tutmaktadır. Ayrıca Cumhuriyet'in kuruluşundan günümüze kadar basılan madeni ve kağıt paralarının yanı sıra Atatürk'ün resmi bulunan Türk ve yabancı pullarının sergilendiği özel koleksiyonlar da bu katta yer almaktadır. Sadece Atatürk'ün değil, eski Antalya'nın da hikayesini bu müze anlatmakta. Müze genellikle duygu yüklü ve zamanda yolculuk hissi veren bir gezi noktası olarak nitelendirebiliriz.
Bunlar da atamızın
Üst katta Atatürk'ün şahsi eşyaları, balmumu heykeli ve dönemin mobilyalarıyla döşenmiş yatak odası, çalışma odası ve oturma odası aslına uygun olarak sergilenmektedir. Mobilyalar ceviz ve kiraz renginde oldukça sade ve şıktır.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep now.
Birinci bölüm olan Antalya Kale içinden bugünlük bizden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Size rehber olabildiysek ne mutlu. Kanala abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.